Merhaba arkadaşlar. Erzurum Kongresi'nde kalmıştık. Erzurum Kongresi'nden devam ediyoruz. Şimdi Erzurum Kongresi yirmi üç Temmuz yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihleri arasında toplandı. Erzurum Kongresi'ni kim düzenledi? Erzurum Kongresi'ni düzenleyenler Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuki Milliye Cemiyeti ile Trabzon Muhafazayı Hukuki Milliye Cemiyeti. Peki bu iki cemiyet, Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile Trabzon Muhafaza Hukuki Milliye Cemiyeti neden düzenledi Erzurum Kongresi? Bir kere Doğu Anadolu'nun Ermenilere verilmesi olasılığı var. Efendim Pontus Devleti kurulması amacıyla girişilen e, faaliyetler var. Anlaşma devletlerinin Osmanlı Devleti'nin kimi bölgelerini işgal etmesi, ondan sonra Doğu Anadolu'nun bütünlüğünü korumak ve parçalanmasına engel olmak, e, Erzurum ve Trabzon'daki kurulan bu milli cemiyetlerin birleştirilmesini sağlamak gibi amaçlarla ne yapıldı? Bu kongreyi topladılar. Yani Ermeni ve Rum faaliyetlerini engellemek, Erzurum ve Trabzon'daki bu cemiyetlerin birleşmesini sağlamak gibi amaçlarla toplandı Erzurum Kongresi. Peki Erzurum Kongresi düzenleniş şekli itibariyle bölgesel bir kongredir. Ama alınan kararlar açısından nasıl bir kongredir? Ulusal bir kongredir. Ve Erzurum gibi bölgesel toplanıp da ulusal karar alan başka bir kongre yok sevgili arkadaşlar. Şimdi Erzurum Kongresi'ne hangi iller katıldı? Bunu şöyle kodlayalım. Best One. B. Bitlis, E. Erzurum, S. Sivas, T. Trabzon ve Van. Best One diyoruz. Bitlis, Erzurum, Trabzon, Sivas, Van dedik sevgili arkadaşlar. Bir de katılması gerekirken katılamayan iller var. Bunlar neresi? Dem, Diyarbakır, Elazığ, Mardin. Bunlar da katılması gerekirken engellemeler, işte imkansızlıklar vesaire sebeplerden ötürü ne yapamamış? Kongreye katılamamış. Şimdi Erzurum Kongresi'nde e, iki Erzurum delegesi istifa ettiler. Şimdi Mustafa Kemal Erzurum'a geldi ama Mustafa Kemal e, kongre delegesi değildi. Rauf Orbay buraya geldi ama delege değildi. Dolayısıyla bunların delegeliklerinin, kongre üyeliklerinin resmiyet kazanabilmesi için iki Erzurum delegesi istifa etti. Bunlardan biri Cevat Bey, Cevat Dursunoğlu, diğeri de Kazım Bey, Kazım Yurdalan. E, ve onların yerine e, Mustafa Kemal ile Rauf Orbay Erzurum'dan delege seçildiler ve Erzurum Kongresi'ne katıldılar. Erzurum Kongresi'ne toplam elli altı delege katılmış ve Mustafa Kemal de kongre başkanlığına seçilmiştir sevgili arkadaşlar. Şimdi Erzurum Kongresi'nde ne kararlar alındı? Erzurum Kongresi'nde alınan kararları şöyle bir sıralayalım. Bir, diyor ki Trabzon ili ve Samsun Sancağı ile Doğu Anadolu illeri Erzurum, işte Elazığ, Diyarbakır, Van, Bitlis, Sivas ve bu bölgedeki bağımsız livalar hiçbir sebep ve bahane ile birbirlerinden ve Osmanlı topluluğundan ayrılması mümkün olmayan bir bütündür. Yani kısaca şöyle özetleyebiliriz. Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Mutlulukta ve felakette ortaklığı kabul eder ve aynı amaç amacı hedef edinirler.
Bu bölgede yaşayan bütün Müslümanlar birbirlerine karşı fedakarlık duygusu ile doludurlar ve sosyal durumlarına saygılı öz kardeştirler. Yani burada dediğim gibi özetlersek bu maddeyi ne diyor? Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Şimdi bakın ilk kez ulusal sınırlardan burada bahsediliyor. Ama ulusal sınırlarımızı burada çizmiyoruz. Nerede çizeceğiz? Misak-ı Milli'de çizeceğiz. İkinci maddesinde diyor ki Osmanlı vatanının bütünlüğü ve milletin bağımsızlığının sağlanması, saltanat ve hilafet makamlarının korunması için kuvayi milliyeyi etkin, irade-i milliyeyi hakim kılmak esastır. Şimdi bu maddeye baktığımızda sevgili arkadaşlar, burada böyle bir çelişkili ifade var. Burada saltanat ve hilafete bağlılık bildirilmiş. Şimdi milli mücadelenin ilk dönemlerinde saltanat ve hilafet makamlarına karşı bir tavır alınmamıştır. Çünkü öncelikli amaç yönetim şeklini değiştirmek değil, öncelikli amaç düşmanı ülkeden kovmak. Dolayısıyla burada padişah ve saltanata şeklen de olsa bir bağlılık var. Çünkü saltanat ve hilafet yanlılarının da kurtuluşta desteğine ihtiyaç var. Onun için burada saltanat ve hilafet makamlarının korunması için kuvayi milliye etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Şimdi bir tarafta saltanat ve hilafet var, diğer tarafta da milli irade var. Bunlar birbirine ters kavramlar ama dediğim gibi burada ne yapıyoruz? Ee, şeklen de olsa saltanata, hilafete bağlılık bildiriyoruz. Bir başka madde diyor ki her türlü işgal ve müdahale Rumluk ve Ermenilerin örgütlenmesi amacına yönelme sayılacağından birlikte savunma ve karşı koyma e, esası kabul edilmiştir. Siyasi egemenliği ve sosyal dengeyi bozacak surette Hristiyanlara imtiyazlar verilmesi kabul edilmeyecektir. Yani burada diyoruz ki burada diyoruz ki Doğu illerine bir saldırı olursa milletçe ne yapacağız? Topyekün direneceğiz. Burada ayrıca diyoruz ki azınlıklara siyasi bütünlüğümüzü, sosyal dengemizi bozacak imtiyaz, ayrıcalık verilemez. Şimdi yani azınlıklarla ilgili de burada karar aldık mı? Aldık. Bir başka madde diyor ki hükümetin buraları bırakmak ve buralarla ilgili buralarla ilişiğini kesmek zorunda kalmasına karşı, ihtimaline karşı saltanat ve hilafete bağlılığı ve milli hakları koruyucu tedbirler ve kararlar alınmıştır. Vatanımızda öteden beri birlikte yaşadığımız Müslüman olmayan kimselerin kanunlarla pekiştirilmiş müktesep haklarına tamamen uyarız. Mal, can ve ırzlarının korunması esasen dinimizin, ulusal geleneklerimizin ve yasalarımızın bir gereği olduğundan bu esas kongremizin genel kanısı ile sağlamlaştırılmıştır. Yani biz buradaki bütün Müslüman olmayan unsurların da her türlü hak ve hukukuna da ne yapacağız? Riayet edeceğiz diyor sevgili arkadaşlar. İtilaf devletlerinden Mondros Mütarekesi'nin imzalandığı otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihindeki sınırlarımız içinde kalan Ve her bölgesinde olduğu gibi Doğu illerinde büyük çoğunluğu İslam olan ve kültürel ekonomik üstünlüğü Müslümanlara ait bulunan birbirinden ayrılması imkansız öz kardeş, dindaş ve soydaşlarımızın oturduğu memleketlerimizin bölünmesi düşüncesinden vazgeçerek varlığımıza ve tarihi, ırki, dini haklarımıza saygı gösterilmesi ve bu suretle hak ve adalete dayanan bir karar verilmesi beklenir. Milletimiz insani ve asri amaçları yüceltir, fen, sanayi ve ekonomi bakımından muhtaç durumumuzu takdir eder. Bundan ötürü devlet ve milletimizin iç ve dış bağımsızlığı, vatanımızın bütünlüğü saklı kalmak üzere altıncı maddede açıklanmış sınırlar içinde milliyet esaslarına uygun ve memleketimize karşı istila isteği olmayan herhangi bir devletin fenne, sanayiye, ekonomiye ait yardımlarını hoşnutlukla kabul ederiz diyor maddede. Bakın arkadaşlar burada yani diyor ki bu ulusal sınırlar içerisinde bizim bağımsızlığa aykırı olmamak koşuluyla, herhangi bir e, kapitülasyon niteliği taşımaması koşuluyla biz başka devletlerden fenle ilgili, sanayiyle ilgili, ekonomiyle ilgili e, yardımlar hoşnutlukla alabiliriz. Bakın burada borçta, borç değil yardım alabiliriz ama yardım alırken de bizim bağımsızlığımıza, vatanın bütünlüğüne herhangi bir kastı olmayacak diyoruz. Gene bir başka madde diyor ki milletlerin kaderlerini kendilerinin çizdiği böyle bir çağda İstanbul hükümetinin de milli iradeye boyun eğmesi zorunludur. Çünkü milli iradeye dayanmayan hükümetlerin kendi başlarına verdikleri kararlara, kararlara milletçe uyulmadığı gibi bu kararların dışta da itibarı olmadığı ve olmayacağı şimdiye kadarki olaylar ve sonuçlarıyla ispat edil, ispatlanmıştır, ispat edilmiştir. Bundan ötürü milletin içinde bulunduğu korkulu durumdan ve kuşkudan kurtulma çarelerine başvurulmasına gerek kalmadan hükümetimizin hemen milli meclisi toplaması ve bu suretle milletin ve memleketin kaderi hakkında alacağı bütün kararları milli meclisin denetiminden geçirmesi zorunludur diyor. Yani hani dedik ya başta maddede e, milli iradeye egemen kılmak esastır. Şimdi İstanbul hükümetine diyoruz ki kardeşim milli iradeye egemen kıl. Milli meclisi derhal aç ve hükümetin yaptığı bütün işlerde meclisin denetimine sun. Bu kadar basit. Bu e, bu çağda olması gereken diyoruz. Şimdi gene Erzurum Kongresi'nde alınan maddelerden biri vatanımızın karşılaştığı üzücü olaylar ve aynı amaçla milli vicdandan doğan derneklerin anlaşma ve birleşmeleriyle meydana gelen kitle bu kere Şarki Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adında bir topluluk haline getirilmiştir. Cemiyet her türlü particilik akımlarının dışındadır. Bütün, bütün Müslüman yurttaşlarımız bu derneğin tabii üyesidir. Yani ne yaptık? Bölgedeki bütün cemiyetleri Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti adı altında birleştirdik ve diyoruz ki bütün Müslüman yurttaşlar da derneğin tabii üyesidir.
Kongre tarafından seçilen bir temsil heyeti, yani Temsilciler Kurulu kabul edilmiş ve köylerden il merkezlerine kadar olan milli kuruluşlar birleştirilmiş ve sağlamlaştırılmıştır. Şimdi arkadaşlar burada dedik ya, Amasya Genelgesi'nde diyordu ki her türlü etki ve denetimden uzak ulusal bir kurulun varlığı gereklidir. İşte bu ulusal kurulukla, e, kurulla neyi ifade ediyordu? Temsil heyetini. İşte ilk temsil heyeti de nerede kuruldu? Erzurum Kongresi'nde kuruldu. Erzurum Kongresi'nde e, dokuz kişiden oluşmuş bir temsil heyeti seçildi. Bu dokuz kişi kimler? E, Mustafa Kemal, eski Bahriye Nazırı Rauf Orbay, e, eski Erzurum Milletvekili Raif Efendi, ondan sonra eski Trabzon Milletvekili İzzet Bey, sonra e, Erzincan'da Nakşi Şeyhi Şeyh Fevzi Efendi, e, Mutki Aşireti Bey'i Hacı Musa Bey, eski Trabzon Milletvekili Servet Bey, bu dokuz kişilik e, temsil heyetiydi. Dediğim gibi bu temsil heyeti görevini Sivas'ta yeni bir temsil heyeti kuruluncaya kadar sürdürmüştür. Şimdi bu dokuz kişi dedik ki arkadaşlar, bu dokuz kişiden dört tanesi hiç gelmemiştir. Bunlar e, eski Trabzon Milletvekili Servet ve İzzet Beyler. E, ondan sonra bu Mutki Aşireti Bey'i Hacı Musa Bey, bir de e, Sadullah Efendi ne yapmamıştır? Hiç bu toplantılara katılmamıştır. Şimdi dedi ki burada bir e, temsil heyeti oluşturuldu. dokuz kişi, beş tanesi gitti ama dört tanesi hiç bu toplantılara katılmadı. Peki başka ne maddeleri var Erzurum Kongresi'nde? Erzurum Kongresi'nde sevgili arkadaşlar manda ve himaye kabul edilemez kararı alındı. Ki manda ve himaye fikri biliyorsunuz Wilson ilkeleriyle ortaya çıkmıştı. İlk kez manda ve himayenin reddi de nerededir? Erzurum Kongresi'ndedir. İstanbul hükümetine dedik ki Milli Meclisi topla vesaire. Hani İstanbul hükümetine tepkilerimizi gösteriyorduk. Burada diyoruz ki İstanbul hükümeti görevlerini yerine getirmezse geçici bir hükümet kurulacaktır. Bu hükümet üyeleri Milli Kongre tarafından seçilecektir. Şayet kongre toplanmamışsa bu seçimi heyeti temsili yapacaktır. Yani İstanbul'a diyoruz ki ayağını denk al. Görevini yap, yap. Yaptın, yaptın. Yapmazsan senin yerine geçici bir hükümet kuracağız. Bu geçici hükümeti de Milli Meclis seçecek, Milli Kongre. Eğer o toplanamamışsa da temsiliyeti seçecek diyoruz. Şimdi temsiliyeti arkadaşlar bölgede yoğun nüfus yoğunluğunun Ermeniler ve Rumlar lehine değişmesini önlemek için bir karar aldı. Ne dedi? Hiç kimse temsil heyetinin onayını almadan ne yapmayacak? Bölgeden ayrılmayacak, göç etmeyecektir. Hiç kimse temsil heyetinin onayını almadan bölgeden ayrılmayacak, göç etmeyecektir. Çünkü eğer burada Ermeniler ve Rumlar Türk e, Müslüman halkı göçe zorluyorlar ki nüfus olarak yoğunluk Ermeniler ve Rumlara geçsin. Onun için de temsil heyetinin böyle bir kararı var. Şimdi Erzurum Kongresi ile ilgili şöyle bir toparlayalım. İlk kez ulusal sınırlardan ve bölünmez bütünlüğünden vatanın bahsedildi mi? Evet. Bu karar daha sonra neyin temelini oluşturur dedik? Misak-ı Milli'nin temelini oluşturur. Sonra manda ve himaye ilk defa burada reddedildi ve bu düşüncede olanlar ilk defa ne yapıldı? Hayal kırıklığına uğratıldı. Kayıtsız şartsız bağımsızlığın ve milli egemenliğin gerçekleştirilmesi ve gene yeni bir devletin kurulması kabul edilmiş midir? Evet. Amasya'da Amasya Genelgesi vardı ya, Amasya Genelgesi'nde imzası olanlar, işte onayı olanlar hep kimdi? Askerlerdi. Amasya'da askerler tarafından alınan kararlar Erzurum'da halka mal edilerek demokratik bir kimlik kazanılmış mıdır? Evet. Şimdi Sivas Kongresi ve Misak-ı Milli kararlarına dedik ki Erzurum sadece Misak-ı Milli değil, Sivas Kongresi kararlarına da te, te, temel oluşturur. Şimdi Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin toplantılarında tehcir dolayısıyla Türk milletine atılan iftiralara cevap verme yolları ve Doğu vilayetlerindeki Müslümanların haklarını hangi yollardan savunması gerektiği uzun uzadıya konuşulmuştur. Bu toplantılarda düşüncelerin ve isteklerin bütün dünyaya duyurulması için Fransızca Le Pays yani ülke ve Türkçe Hadisat gazetelerinin çıkarılması kararlaştırılmıştır sevgili arkadaşlar. Şimdi e, Erzurum Kongresi'nden başka Erzurum Kongresi'nin toplandığı tarihlerde Batı Anadolu'da da çeşitli kongreler toplanmıştır. Bunlardan bir tanesi Balıkesir Kongresi'dir. Şimdi arkadaşlar Balıkesir Kongresi e, Balıkesir Darülnafia Medresesi'nde e, Ayvalık, Soma, Akhisar bölgelerinden gelen Kuvayi Milliye temsilcilerinin de katılmasıyla yirmi sekiz Haziran bin dokuz yüz on dokuzda birinci Balıkesir Harekatı Milliye Kongresi on üç Temmuz'a kadar toplandı ve on üç Temmuz'a kadar devam etti. Yani yirmi sekiz Haziran on üç Temmuz tarihleri arasında birinci Balıkesir Kongresi ya da birinci Balıkesir Harekatı Milliye Kongresi toplandı. Kongrede bir merkezin oluşturulması, işte Kuvayi Milliye'yi desteklemek için maddi kaynakların tespiti, yeni Reddi İlhak Cemiyeti'nin kurulması, e, cephelerin hızla takviye edilmesi kararlaştırıldı. Ve Hacı Muhittin Bey kongre tarafından Merkez Kurul Başkanlığı'na getirildi. Böylece Balıkesir'de güçlü bir mukavemet merkezi, güç merkezi oluşturuldu. Mondros Mütarekesi gereğince terhis edilen askeri birliklerin pek çoğunun kumandanı Balıkesir'e gelerek bu merkezi teşkilat içerisinde görev alma imkanı bulmuştur sevgili arkadaşlar. Şimdi e, hemen şunu belirteyim. Milli mücadelede Balıkesir'de toplanan kongreler beşi bulmuştur. Birincisi dedik bu. Şimdi Erzurum Kongresi'nin açılışından sonra toplanan ve asıl Balıkesir Harekatı Milliye Kongresi diye anılan ikinci Balıkesir Kongresi yirmi altı otuz bir Temmuz e, tarihleri arasında toplandı. Bu kongreye ilk defa üniformalı subaylar da katıldı.
Ve bu kongreye Hacı Muhittin Çarıklı, Hacı Muhittin Bey başkanlık etti. Ee, kongre il sınırlarının ötesinde geniş ve böl- geniş bir bölge kongresi niteliğindeydi. Balıkesir Mektebi Sultanisi'nde toplandı ve kırk sekiz delege katıldı. Kongrede Reddi İlhak tabirinin Harekatı Milliye Reddi İlhak Heyeti şekline dönüştürülmesi, işgal altındaki İzmir'e mahsul gönderilmesinin yasaklanması, efendim Yunanlarla kat-, kati surette görüşme teşebbüsünde bulunulmaması, ee, Yunanlar memleketten çıkarılıncaya kadar savaşın sürdürülmesi, efendim vatani göreve çağrılıp da gelmeyenlerle cepheden kaçanların ailelerine dokunulmaması, ancak kendilerinin ülke dışına mümkün olursa Yunan tarafına gönderilmesi, kongrenin gayesi ve tespit edilen bu hususların İstanbul hükümetine ve padişaha bildirilmesi gibi önemli kararlar alınmıştır. Şimdi bu kararlar bir bildiriyle İtilaf devletlerinin İstanbul'daki temsilcilerine ulaştırıldı. Kongre üyeleri padişaha da bir telgraf çekerek kongrenin amaçlarını ve kendisine olan bağlılıklarını da ne yaptılar? Dile getirdiler sevgili arkadaşlar. Dediğim gibi Hacı Muhittin Çarıklı'nın gayretleriyle toplanan bu Balıkesir kongreleri dediğim gibi İzmir'in işgalinden sonra Batı Anadolu'da toplanan ilk kongredir Balıkesir. Ve dediğim gibi bu Balıkesir'de toplanan kongrelerin sayısı beşi bulmuştur. Tabi Balıkesir Kongresi'nin toplanması sevgili arkadaşlar Batı cephesinin kurulmasında da etkili olmuştur. Erzurum gibi değildir. Burada bölgesel bir kongredir. Bölgesel nitelikli kararlar almıştır. Yani Erzurum gibi ulusal nitelikli kararları yoktur. Ee, Batı Anadolu'da geniş bir alanın merkezi olmayı ve milli mücadele yanlısı grupları birleştirmeyi de başarmıştır e, Balıkesir Kongresi. Gene Batı Anadolu'daki bir diğer kongre altı dokuz Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde toplanan Nazilli Kongresi'dir. Milli mücadele döneminde Nazilli'de üç kongre toplanmıştır arkadaşlar. Balıkesir'de dedik ya beş, Nazilli'de de üç tane kongre toplanmıştır. Aydın, Denizli ve Muğla'dan gelen temsilcilerin katılımıyla toplanmıştır. Aydın, Denizli, Muğla. Yani Nazilli Kongresi'ne Aydın'dan, Denizli'den ve Muğla'dan delegeler gelmiş, toplanmış. Kongrelerde e, öne çıkan isimlerden biri Galip Hoca lakabıyla bilinen e, Celal Bayar. Celal Bayar'ın da bu Nazilli kongrelerinin toplanmasında önemli katkısı olmuştur. Ve bu Nazilli kongrelerinde Kuvayi Milliye asker temini, işte Kuvayi Milliye'nin ve e, mali ihtiyaçlarının karşılanması gibi e, konular görüşülmüş ve o konularda kararlar alınmıştır sevgili arkadaşlar.
Neden Galip Hoca diye anılıyor hocam?
Şimdi e, Celal Bayar asker değil, e, sevgili yönetmenim Celal Bayar asker değil, milli mücadele içerisinde Kuvayi Milliyeciler gibi giyinmiş, kendi adının dışında şey bir ad kullanmış. Yani o dönemde her yerde herkesi arıyorlar ya, o da lider kadrolarından biri. Ee, Celal Bayar sonradan biliyorsun bizim üçüncü Cumhurbaşkanımız oldu. Önemli bir şahsiyettir. Ama asker kimliği yoktur. Ekonomisttir. Hatta İş Bankası'nda da genel müdür oldu. İş Bankası'nın ilk genel müdürüdür de Celalettin. Ee, Celal, Mahmut Celal Bayar. Benim de adaşım Mahmut Celal Bayar. Ee, O dönemde Kuvayi Milliye içerisinde de lakabı Galip Hoca. Evet arkadaşlar, Celal Bayar'dan e, geldik. Şimdi bir de Alaşehir Kongresi var. Alaşehir Kongresi de on altı yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde toplanmıştır. Bu da Batı Anadolu'da işbirliğinin sağlanması konusunda en önemli kongredir. Batı Anadolu'da işbirliği sağlanması konusunda en önemli kongre Alaşehir Kongresi'dir. Bu kongrenin başkanlığını da Balıkesir Kongresi'nde başkanlık yapan Hacim Muhittin Çarıklı seçilmiştir. Burada da tıpkı Balıkesir'de olduğu gibi Yunanların kesin olarak bölgeden atılması, onlar bölgeden atılıncaya kadar mücadele kararı alınmıştır. Gene burada da saltanata bağlılık vurgulanmıştır. Dediğim gibi Erzurum Kongresi'nin toplandığı tarihlerde Batı Anadolu'da da Balıkesir, Nazilli, Alaşehir kongreleri var. Şimdi arkadaşlar hemen burada yeri gelmişken şunu söyleyeyim. Atatürk'ün bizzat katıldığı dört tane kongre var. Bizzat katıldığı dört kongre var. Bunlardan biri Erzurum Kongresi, biri Sivas Kongresi. Bunlar da e, bulundu. Bir de Atatürk Afyonkarahisar ve Pozantı kongrelerine katıldı. Afyonkarahisar ve Pozantı kongrelerinde Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla bulunmuştur. Onu da belirteyim. Şimdi hazır yeri gelmişken Afyonkarahisar Kongresi iki Ağustos bin dokuz yüz yirmide toplanıyor. Ee, gene Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Kemal'in katıldığı bir kongredir. Batı Anadolu'daki son kongredir. Ee, bu kongre toplanınca Alaşehir Kongresi kararları ortadan kalkmıştır. Yani Alaşehir Kongrelerinin artık kararları geçerliliğini yitirmiş. Onun yerine Afyon Kongresi kararları almış ve Batı Anadolu'daki bütün örgütlerin Ankara'nın otoritesine bağlanması süreci tamamlanmıştır. Yani Batı cephesi tek merkeze bağlanmıştır. Nerede? Afyonkarahisar Kongresi'nde iki Ağustos bin dokuz yüz yirmide Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak katılmıştır. Gene Mustafa Kemal'in e, Mareşal Fevzi Çakmak biliyorsunuz. O zaman henüz Mareşal değil ama Fevzi Çakmak'la beraber katıldığı bir e, şey var, kongre var. Pozantı Kongresi. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmide gene Mustafa Kemal Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı sıfatıyla katılmıştır. Bu Pozantı Adana'nın ilçesi biliyorsunuz. Pozantı Kongresi'nde ülkenin içinde bulunduğu durum, işte Çukurova bölgesinin düşmandan kurtarılması, neler yapılabileceği konuşuldu. O konuda kararlar alındı. Dediğim gibi Mustafa Kemal'in katıldığı dört kongre var. Erzurum, sonra Sivas, sonra Afyon, sonra Pozantı kongreleri. Evet sevgili arkadaşlar, geldik Sivas Kongresi'ne. Sivas Kongresi dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihlerinde toplandı. Düzenleniş şekli de ulusaldır. Alınan kararlar açısından da ulusaldır Sivas Kongresi. Peki Sivas Kongresi'nde ne gibi sorunlar yaşandı? Sivas Kongresi'nde yaşanan, toplanırken yaşanan sorunlardan biri kongre başkanlığı. Şimdi burada Mustafa Kemal'in kongre başkanı olmasını istemeyenler, Mustafa Kemal'e muhalif olanlar ortaya çıktı. Fakat üç muhalif oya rağmen Mustafa Kemal ne yaptı? Kongre başkanlığına seçildi.
Erzurum Kongresi'nde manda ve himayeyi reddetmiştik. Fakat burada özellikle Amerikan mandası isteyenler tekrar manda ile ilgili e, tartışmaları ortaya attılar. Fakat burada da ne yaptık? Son kararı koyduk. Manda himaye kesin olarak ne yapıldı? Reddedildi. Tabii Sivas Kongresi'nde bir de kongreyi engelleme girişimleri var. Özellikle Atatürk zaten Mustafa Kemal şeyde demişti ya hani kongrenin yeri, zamanı, delegelerin kimlikleri gizli tutulsun diye. Ona rağmen gene kongreyi engelle, orada engellemeyi amaçlama, amaçlıyordu ama gene de engellemeyi e, yönelik faaliyetler oldu. Mesela ne oldu? Bunlardan biri Ali Galip olayı. E, bu Elazığ valisi Ali Galip damat Ferit'le anlaştı. Kongreyi basmaya çalıştı. İşte Malatya civarından Kürt aşiretlerinden kendisine asker topladı falan. Ama e, bunun bu girişimi başarısız oldu. Ali Galip kaçtı. Bir diğeri Ankara valisi Muhittin Paşa. Ee, Ankara valisi Muhittin Paşa'ya da kongreyi basma emri verilmiş ama Muhittin Paşa Çorum'da yakalanmış. Onun girişimi de sonuçsuz kalmış. Gene burada çeşitli faaliyetler yürüten bir İngiliz binbaşı var. Kürt Lawrence diye de bahsederler bundan. Ee, bu da Kürt aşiretlerini milli mücadeleye karşı örgütleme görevini üstlenmiş bir zat. Ee, bu İngiliz binbaşı Noel'in de faaliyetleri, çalışmaları var. İstanbul ile İstanbul hükümetiyle görüşmeleri var ama bundan da bir sonuç alınamamış. O da kongreyi engelleyebilir miyim diye düşünmüş ama olmamış. Peki Sivas Kongresi'nde ne kararlar alındı? Şimdi arkadaşlar Sivas Kongresi'nde Erzurum Kongresi'nde alınan ulusal nitelikteki kararlar aynen kabul edilmiştir. Neydi Erzurum'da? Ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez. Manda himaye kabul edilemez. İşte e, Kuvayi Milli Etkin, milli iradeyi hakim kılmak esastır. Azınlıklara siyasi bütünlüğümüzü, sosyal dengemizi bozacak ayrıcalıklar verilemez vesaire. Bunların tamamı ne yapılmıştır? Sivas'ta da aynen kabul edilmiştir. Ee, Erzurum'da alınan bölgesel kararlar Sivas'ta ulusal hale getirmiştir. Mesela Erzurum'da neydi bölgesel karar? Doğudaki cemiyetler Şark Vilayetleri Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirmiş Doğu Anadolu. Ama burada tüm yurttaki cemiyetler Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti olarak birleştirildi. Şimdi Erzurum'da bir dokuz kişilik bir temsil heyeti oluşturulmuştu ve temsil heyeti Doğu Anadolu'yu temsil ederdi. Burada şimdi e, Doğu illerini temsil eden temsil heyetine Batı Anadolu içinde üye eklendi. Temsil heyeti tüm yurdu temsil eder hale dönüştürüldü. Peki Sivas Kongresi'nin ne gibi sonuçlar olmuştur? Bir kere ülke genelinde birlik sağlandı mı? Sağlandı. Halk iradesi padişah iradesinin üzerine çıkarıldı mı? Çıkarıldı. Gene bu dönemde iç güvenliğin sağlanabilmesi amacıyla seyyar jandarma birlikleri kuruldu.
Bu dönemde arkadaşlar bu seçilen temsil heyeti ilk kez yürütme yetkisini kullandı. Demek ki temsil heyeti ne gibi davranıyor? Hükümet yürütme yetkisini kullandığına göre hükümet gibi. Temsil heyeti ilk kez yürütme yetkisini kullanmış ve Ali Fuat Cebesoy'u Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Komutanlığı'na atamıştır. Dedik ya zaten Afyon Kongresi ile Batı Cephesi bir merkeze bağlandı. Burada da Ali Fuat Cebesoy'u e, temsil heyeti Batı Cephesi Umum Kuvayi Milliye Kumandanlığı'na atadı. Ali Fuat Cebesoy bu görevi e, yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmideki Gediz taarruzuna kadar sürdürdü. Gediz'de alınan yenilginin ardından Ali Fuat Paşa bu görevden Batı Cephesi Komutanlığı'ndan alındı. Şimdi gene Sivas'ta sevgili arkadaşlar on üç Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Milli Mücadele'nin yayın organı niteliğinde İrade-i Milliye gazetesi çıkarıldı. İlk makalelerini filan Atatürk'ün de Mustafa Kemal'in de yazdığı İrade-i Milliye gazetesi çıkarıldı. Bu Milli Mücadele'nin yayın organı niteliğindedir İrade-i Milliye. Anadolu direnişine en çok karşı çıkan Damat Ferit ve hükümeti görevden ayrılana kadar İstanbul ile tüm resmi haberleşme kesildi. İşte bu e, baskı, te, temsil heyetinin İstanbul hükümeti üzerindeki bu baskısı, bu yaptırımları ne yaptı? Sonuç verdi. Bunun ardından Damat Ferit ve hükümeti istifa etti. Yerine Ali Rıza Paşa hükümeti kuruldu sevgili arkadaşlar. Bu temsil heyetinin ilk siyasi zaferidir sevgili arkadaşlar. Onu da belirtmiş olayım. Evet arkadaşlar, bugünkü pardon bu dersimizi, bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.